Photoshop dosya tür uzantısı nedir?
PSD.
PS.
P.
PSD. PSD.
D'si nerede lan?
CTRL N.
Kontrol.
Ne işe yarar? CTRL N. N harfi.
Kontrol.
Ben de konu.
Ha.
Yani. Aynı işte.
Konu.
Kontrol tuşunu.
CTRL'ye basıp N'ye basınca ne oluyor?
He, yeni dosya açma. Yeni belge açma. Yeni dosya açma. Yeni...
Ben öyle anlamadım. CTRL ne dedi? Kontrol.
Ben de konu.
N harfi.
Kontrol.
Bana ne baba, anlasaydım ben de anlamadım. Sonra anı söyledi.
Hayır. Nasıl soracaktın? Yeni bir dosyayı nasıl açarız?
CTRL artı R ne işe yarar?
Ha. Hiç kullanmadım lan onu.
Cetvel açalım. Cetvel, cetvel, cetvel.
Rules. Ha doğru.
Ya İngilizce
Ama bak bir şey değil mi? Kullanıyorum da işte ne olduğunu bilmiyoruz, anladın mı yani?
CTRL artı B.
Ben de diyorum.
Onu CTRL'e basmaya gerek yok ki. Brush direkt o.
W'key'in kuruluş tarihi.
Şimdi ben derim 2010.
En yakın söyleyen kazanır.
Bana ne, ben nereden bileyim oğlum? Bu benden önce seninle birlikte kurulmadı mı? Senden 2 ay önce falan.
Ali Rıza Bey en son hangi şehre gitti?
Ankara.
Aydın, Aydın, Aydın.
Ankara. Denizli, Denizli.
Denizli, pardon Denizli. Ulan Denizli Aydın karıştırdım ya.
Denizli. Denizli. Tapu işlemi vardı herhalde.
Ofisteki aktif PC sayısı.
5.
4.
Oo, tebrikler. Erol bildi.
5 kim ya?
1, 2, 3, 4, 5.
Aktif.
Ben geride kalmışım. Takip edemiyorum. Patron zengin olduğu için.